Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Minecraft Türkiye'den kendi yaptığım evi tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle çatısına bir bakın arkadaşlar. Evet, mod da kullandım. Da şöyle bir mod kalkanı çıkararak bakalım burada. Bakın gördüğünüz gibi koltuklardan Shift ile kalkıyorum. İstediğim yere sağ kliğe basarak bakın gidiyorum. Burada da bunlara basar arkadaşlar, burada oturamıyorum. Bakın burada siyah yeşil ışıklar yazıyor. Lan! Evime slime dedim. Evime slime dedim. Evet arkadaşlar, modda aldığım güzel perdelerim var. Bakın şöyle göstereyim. Bakın perdelerim. Açık mavi perde. Bunu böyle yanlarına koyunca böyle oluyor. Sağ tıklayarak kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Burada da saatim var arkadaşlar. Gerçek saat de burada. Burada da sandık yerine kullanabileceğiniz ultra iyi depo aletleri var. Bakın. Çekmece raf var. Elmas askerim, örslerim, milli taşları, sim tezgahları ve burada da iki tane, biri koyu mavi, biri açık mavi olan şöyle bir koltuğumuz var arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Mavi yatağım da var burada. Evin içi arkadaşlar böyle, şöyle göstereyim. Evin içi böyle bir yer. Modda gelenleri kullandım. Gelin arkadaşlar çatıya çıkalım. Arkadaşlar bakın çatıya gidiyorum. Ve çatı için ne kullandığımı bakın. Aşağı basamak kullandım. Çok üşendim. Bayağı zor oldu. Bakın sırasıyla bu tahtaları böyle teker teker falan çıkarttım. Bunu yaptım. Bayağı zaman tahtaları sallamaya çalıştım. Şuradan çıkıyor. Siz beni takip edin. Oğlum lan! Şimdi var ya.
Şunu bakalım. Sen kalkanı da topla. Oğlum bu ne? Arkadaşlar ya. Ya şurada altı üstü bir tane video çekeceğim ya. Ya balçıklar beni arkadaşlar. Yeter, ne kadar çok balçık topum oldu. Şu XP'lere bak. 200 arkadaşlar. Git. Şuna bak. Şuna bak. Arkadaşlar. Eşyalarım var. Keskinlik 4, kırılmazlık 3, ateş boyutu 2 olan bir kılıcım var. Oduncu keskinlik 4, verimlilik 4 olan bir baltam var. Kazıcı 1'e bakmayın. İpeksi dokunuşu var. Kırılmazlık 3'ü var ve verimlilik 4'ü var. Buna da ipeksi dokunuş ve verimlilik 4 çıktı arkadaşlar. Gayet iyi bir şey. Bunda da sadece verimlilik 4 var. Yedek kazma olarak kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi büyülerime bak, gösterdim bunları zaten. Şimdi kask büyü. Koruma 3. Suya yatkınlık. Kırılmazlık 3. Netherite göğsüm. Ateş koruması 4. Dikenler 2. Kırılmazlık 3. Bunların hepsi büyü masasından çıktı. Netherite olsun. Koruma 4. Dikenler 2. Kırılmazlık 3. Yani dikenler 2. Derin lav gezer. Ateş koruması. Bak, derin lav gezer 3. Ateş koruması 4. Yani gayet iyi bir setim var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size ufak bir şey göstermek istiyorum. Gerçekten ufak. Bakın hemen. Evet yani Benelli M3 mermi cephanesi burada. AWP var. Barret var. Bunda M249 var. HK MP5 var. FN P90 var. Sonra Taurus PT92 var. AKM var. Burada MK18 var. Burada gece görüşü gözlüğü arkadaşlar. Çok işe yaramıyor. Bu da bomba. Bombayı kullanamıyoruz ama bütün silahların hepsi çalışıyor. Kullanabiliyoruz ama sadece uzak yakından. Arkadaşlar şu perdelerde RP yapacağınız mesela. Bir YouTube kanalı kurdunuz. Minecraft çekeceksiniz. Bunlar sayesinde gayet güzel işler yapabilirsiniz.
Geçen de oldu. Ha, tamam, düzeldi arkadaşlar. Tamam. Bütün zombiler dışarıda yanıyor. <laughs> Şuraya da masa koydum. Eğer arkadaşlar evimi beğendiyseniz 10 üzerinden puanlamanızı rica ederim.
Ben bilmiyorum.
O çağırdım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Evime 10 üzerinden puan vererek ben 10 puan verme, 10 üzerinden puan vermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Acaba hangi puan vereceksiniz? Çok meraklıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Kötü vermeyin lan. <laughs> Tamamen size kalmış bir şey. Eğer eksik koyduğum bir şeyler varsa onları da göstererek, onları da yorumlarda belirterek evime onları da katabilirsiniz. Yani özellikle bu geçişi çok beğendim. Saklambaç oynarken var ya, işe yarar ha. İsm etiketlerini kapatabiliyor musunuz? Bir de arkadaşlar ben Bedrock sürümünde oynuyorum. Yani Google Play Store'dan yüklendiği için bu Minecraft Bedrock sürümünü attı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.